Yar yüreğim yar, gör ki neler var. Bu halk içinde bize gülen var. Ko gülen gülsün, hak bizi bilsin. Cahil ne bilsin hakkı seven var. Bu yol uzaktır, menzili çoktur. Geçidi yoktur, derin sular var. Girdik bu yola, aşk ile bile. Gurbetlik ile bize salan var. Her kim merdane, çıksın meydana. Kalmasın cane kimde hüner var. Yunus, gel sen bunda meydan isteme. Bu meydan içinde merdaneler var.